Damlalar. Bir göz ki nazarında ibret olmasa anın, başının üstünde bir çift düşmanıdır insanın. Bir kulak ki öğüt almaz her dinlediği şeyden, akıtsan yeri vardır kurşunu deliğinden. Hikmet ehli böyle söylüyor. İbretle bakmak, ibretle dinlemek lüzumuna işaret ediyor. Etrafımızdaki hadiseleri ibretle seyredebildiğimiz takdirde neler olur? Birkaç örnek vermeye çalışalım. Bütün dünyaca meşhur olmuş bir büyük gönül sultanına böyle bir tercihi niçin ve nasıl yaptığı sorulduğu zaman bir şarkıcının sözleri bana ibret oldu der. Peki ne diyordu o şarkıcı derler. Öyle ya, bir gönül sultanı nasıl olur da bir şarkıcının sıradan sözlerinden böylesine ibret alır, etkilenir? Şöyle diyordu şarkıcı der. Hangi güzel göz vardı ki yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Sevgili dinleyiciler, bu sözleri duyduğum zaman diyor o gönül sultanı, neyin kıymetli, neyin kıymetsiz olduğunu anladım ve kararımı verdim. Öte yandan bir başka gönül sultanı bu kadar dikkatle sarsılmadan nasıl uzun bir hayatı sürdürebildiği, dikkatini hiç nasıl kaybetmediği ve gaflete düşmediği kendisine sorulduğu zaman, kediden ders aldım der. Hayret ederler nasıl olur efendim diye, siz hiç gördünüz mü kediyi fare deliğinde fare beklerken? Kılı bile kıpırdamaz der. Dakikalarca öyle bekler, sanki taştır. Bir kedi eğer ihtiyacı olduğu için o fareye o derece dikkatle bekliyorsa, o derece yoğun bir konsantrasyon ile bekleyebiliyorsa, elbette çok daha yüce, çok daha büyük ve sonsuz olan bir gayenin peşinde olan benim daha dikkatli olmam lazımdır der. Tabi bakış meselesi, gözümüzdeki gözlüğün rengi bütün dünyayı boyar. Ne görüyorsak işte o renkle, o gözlüğün özellikleriyle görürüz. Eğer yakını uzak gösteren bir gözlüğümüz varsa ya da biz dürbünü ters tutuyorsak her şey bize uzak kalacaktır. Doğru tutmayı, doğru bakmayı becerirsek ne âlâ. Sevgili dinleyiciler, Erzincanlı Piri Sami diye meşhur olmuş bir gönül sultanı, Şöyle talebeleriyle yürürken çiftiyle çubuğuyla meşgul olan bir kadıncağız türkü söyler. Türkünün sözleri şöyledir. Al elmanın beşini, topla eteğin peşini, ben yalınız yatamam, verin benim eşimi. Kadıncağız sonra işi fark edince mahcup olur ama mahcubiyeti gideren Pir-i Sami şöyle söyler. Üzmeyin hanımefendiyi çünkü onun sözleri bana ibret oldu. Beş vakit namazı dosdoğru kıl dedi ilk mısrada, al elmanın beşini, ben bunu anladım diyor. Topla eteğin peşini deyince kefen yanında olsun, ölüme hazırlıklı ol nasihatını aldım. Ben yalnız yatamam verin benim eşimi sözlerinden de kabirde yalnız yatılmaz, iyi amel lazımdır nasihatını aldım der. İşte bir türkünün alelade sözlerinden hem o kadıncağızı mahcubiyetten kurtaran hem de etrafındakilere nasıl ibretle ve hikmetle bakılabileceğini gösteren müthiş bir işaret.